Psikiyatri profesörü Fevzi Bey. Efendim bilirsiniz. Dolayısıyla pek çok şeyler var. Ama benim asıl orada şeyim şu. Bunlar öyle zannedildiği gibi bizim aklımıza gelen şey, biraz önce arz ettim. Bilgi biz ayırıyoruz, ister istemez ayırıyoruz. İşte bu matematiğin bilgisidir diyoruz, bu pozitif bilgidir, ayırıyoruz. Ama insanda bunlar hiçbir zaman ayrılmazlar. Ben hüküm verirken hükmümün altında coğrafyanın, kendi kültür muhitimin, kendi dinimin ve benzeri şeylerin ve onun hepsinin altında da menfaatimin itmesi olabilir. Bunları çok iyi ayarlamak gerekir. Onun için ben müşahhası tekrar edeceğim. Peygamber, Allah'ın selamı üzerine olsun, vahiy aldığı zaman acaba bu Allah'ın vahyi mi diye günlerce düşünüyor efendim. Günlerce düşünüyor. Onun Allah'ın vahyi olduğuna kendisini ikna eden kim biliyor musunuz? Hanımlar şey olsun, onlara söyleyeyim. Hazreti Hatice. Onun için bir arkadaşımızın, bir ilahiyat profesörünün ifadesi espridir tabii. Çok seviyorum çünkü kullanayım. Gördünüz mü? Hazreti Hatice peygamberden önce Müslümandır. Espri. Çok güzel. Ha, öyleyse bir şeyin, peygamber bile kendisine gelen şeyin vahiy olup olmadığı hakkında günlerce tereddüde düşmüş ise bana gelen ilhamın altında acaba neler var? Çünkü tekrar ediyorum, benim önermem, önerme kelimesini gençler için özellikle kullanıyorum, kaziyem, ifadem, benim ifadem, hüküm vermem altında pek çok unsurları beraberinde getiriyor. İşte onun için eskiler özellikle tasavvufta nefis tasfiyesi diyorlar. Tasfiyesi, bu tasfiyeyi sürüp atmak değil, saflaştırmak manasına. Saf hale. Eğer nefsimiz saf hale gelir ise o zaman bize gelen bilginin kendi şahsi çıkarımdan dolayı mı, yoksa işte Ben mesela Farabi üzerinde çalıştım, kitap yazdım. Elbette Farabi'yi severim. Onu sevdiğim için mi? Filana düşman olduğum için mi? Oradan mı geliyor yani bu hükmüm? Bunları ayırmak, tekrar ediyorum, çok çok zordur. Çok çok zor. Bilirsiniz, bu çok önemli bana göre. Bir hadise için, peygamberliğini ispat için söylerler. Hayır, peygamberliğini ispat değil, kişinin samimiyetini kendi tavrıyla ölçmek bakımından çok önemlidir. Mukaddes kitaplarda yazar. Hazreti Süleyman iki hanımın çocuk iddialarını nasıl cevaplandırır biliyorsunuz. İkisi de bu çocuk benim der. Hazreti Süleyman getirin bir bıçak, bunu ikiye bölelim, bunları dağıtalım. Hakkı olan hanım, hayır ben istemiyorum der. Öyleyse gerçek hüküm bütün menfaatlerimizin ötesine çıkabilen bir hükümdür. Ama bunu bulabilir miyiz? Bu bana çok zor geliyor. İşte felsefe bunu araştırmak, mutlağı araştırmaktır. Mutlağı bugüne kadar keşke bulsalar, bitmişti. İyi ki bulmuyorlar. Bize iş kalmaz tabii.
Onun için tatmin olmuyor diyor.
Evet. Rahmi Bey'e de bir iki cümle, ben hep sözü alınca çok konuşuyorum, kusura kalmayın. Birkaç cümle. Efendim Rahmi Beyciğim, siz bilmezsiniz ben yaptığım için ama anlatmadım. Çünkü ben yaptıklarımı anlatmam. Biliyorsunuz sizin bulunduğunuz bölümün bani falan demeyeyim, fikir üreticisi fakir pür taksirdir. Efendim çeşitli yerlerde felsefe bölümü gittiğim şeyde, mesela Konya'da açmayı düşündüm. Rektörle anlaştık ama ben oradan ayrılmaya karar verdim, vazgeçtim. Çünkü benim kurmak istediğim farklı şeydi. Bir takım ideolojik şeyler gelir bunu şey olur diye vazgeçtim. Sakarya'ya geldim. Sakarya Fen Edebiyat Fakültesi tarih bölümüne geldim ben. Sordular ne istersin diye. İlk çağ tarihi dedim. İlk çağ tarihi falan yapmadım ben. Ama ilk çağla uğraştım, Eflatun'la uğraştım. İlk çağdır o. İşte tarihle ilgili bir takım bilgiler vermek, asıl oradaki maksadım felsefe bölümü kurmaktı. Peki ne yapacaktım? Sevgili meslektaşımın yaptığını yapacaktım belki, öğrenci alacaktım, yerleştirecektim ama benim asıl maksadım başkaydı. O zamanki rektörle de anlaşmıştık bununla. Bütün fakültelere ihtiyari felsefe dersi, özellikle de mühendisliklere felsefe dersi koyacaktık. Ama seçmeli. Ve bütün maksadımız da not filan da değil, herkese 100 puan verecektik. Ama gelip bizimle sohbet etsin diyecektik.
İsmail Bey'di. Neydi soyadı İsmail Bey'in?
Çallı.
Ha, İsmail Çallı çok hoşuna gitti, beğendi. Fakat ona da pek müsaade etmediler. Benim öğrencimi başka bölümlere aldım. Bölümlerdeki kadroları başka yerlere kullandım. Dolayısıyla bu her yere felsefecileri alıyor diye benimle uğraştılar, bilmem ne yaptılar. Sonra ben de yaşlandım. Fakirhanede İstanbul'a gelmek durumunda kaldı. İstanbul'dan gidip geliyordum. Zor oldu. Onun için Rahmi Bey'e dedim ki bu felsefe bölümünü sen devam ettir. Onun üzerine hamdolsun açtı ama şunu son cümle olarak söyleyeceğim. Öyleyse bunu genelleştirmek, yaymak bize düşüyor. Başta Rahmi Karakuş Beyefendi, Sayın Profesör.
Hocam, hocanın sözü üzerine bir şey sorabilir miyim? Şimdi dedi ki, dediler ki kültürden felsefeye akma. Ben onu pek kavrayamadım. Şimdi acaba felsefeden mi kültüre akılır, kültürden mi felsefeye akılır? Geçiş daha nasıl?
Nereden nereye akıyor acaba?
Hangisi yukarıda duruyorsa oradan olur efendim.
Buyurun.
Felsefenin belki bir üst kurum olduğu söylenebilir. Ama şu da var ki insanlık tarihi boyunca insanlar düşünce tarzlarını, hayat görüşlerini edebi eserlerle felsefe eserleri nispetle daha kolay verebilmişlerdir. Mesela bizim kültürümüz içinde tasavvuf önemli bir kilometre taşıdır ve edebi eserler yoluyla işlenerekten belki doğrudan tasavvufa nispetle daha kolay bir şekilde kitlelere mal olmuşlardır. Ahmet Yesevi'nin dörtlükleri bütün Anadolu coğrafyasında, Yunus'un dörtlükleri hakeza böyle ev ev, hane hane, kişi kişi dolaşmışlardır. Bunu gibi mesela Sartre da bakmıştır ki felsefi sistemini çok kolay yayamıyor.
Hayır, ilk eseri bu.
Bunun üzerine tiyatro ve romanla daha kolay kitlelere ulaşmıştır. Yine Sartre ve egzistansiyalizmin öğretisi, egzistansiyalizm öğretisi diyelim, Camus'un ve Kafka'nın eserleriyle çok daha kolay halka, geniş kitlelere mal olabilmiştir. O itibarla edebiyat veya sanat daima işte felsefeyi kullanabilmiştir.
Keşke söz vermeseydim size yani. Edebiyata öncelik veren bir değerlendirme yaptınız.
Doğrusu herkes kendine yontar.
Şimdi Tufan Beyciğim, size şimdilik söz vermeyeceğim.
Ben istemiyorum.
Fuayede konuşabilirsiniz ama Gülbin Hanım galiba söz istiyor. Buyurun.
Merhaba efendim. Ben bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum bütün konuşmalardan ve evet, akademik toplantıların başından beri takip etmeye çalışıyorum.
Önce mikrofon sorumluluğu.
Nasıl akademi olacağız, olabilir miyiz, nedir akademi gibi. Bu tip konuşmaları zaten genel olarak takip etmeye çalışıyorum. Televizyonda sizi özellikle her hafta dinlemeye çalışıyorum ama gidiyorsunuz. Ne yapacağız bundan sonra bilmiyorum. Ne dinleyeceğiz yani. Şöyle düşünüyorum ben. Şimdi bizler burada orta yaşa yakın bir grubuz. Bir kısmımız biraz ileri geçmiş, bir kısmımız henüz yaklaşmamış. Ki <laughs> bu topluluk entelektüel bir topluluk ki gelip bunları dinlemeye çalışıyoruz, bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Ama daha ne zamana kadar kendimize bir şey katmak için uğraşacağız diye düşünüyorum. Ve bizim bir sorumluluğumuz yok mu bu bulunduğumuz topluma? Beğenmediğimiz bu topluma, yükselmesini istediğimiz, hatta Belkıs Hanım'ın son sözlerini duyabildim ben. Yani edebiyat üretmeyen, kültür üretmeyen veya ürettiği de kültüre pek benzemeyen, edebi eserleri, şiirleri şiir gibi olmayan bu topluma bizim gibi donanımlı olduğunu düşünen veya bilgi almaya devam eden insanların bir sorumluluğu yok mu? Yani biz bu aldıklarımızı,
Bu soru zaten cevabını veriyor ve ne güzel bu heyecanı taşıyabilmek sizin için söylüyorum. İnşallah
ben hep heyecanlıyımdır biliyorsunuz ama
bu heyecan olursa bunun inşallah yaygınlaşması da söz konusu olur.
evet, bence yani bizim büyük bir sorumluluğumuz var.
Teşekkür ediyorum. Tabii, tabii.
Burada çok güzel sohbet ediyoruz. Karşılıklı birbirimizi anlıyoruz.
Ama edelim inşallah. Edelim inşallah. Bu yani az az bir şey değil.
Hayır hayır, yani doluyoruz bir taraftan.
Kolay olan bir şey.
Kendi bilgilerimizi yeniliyoruz, heyecanımızı yeniliyoruz. Ama bunun bir geri dönüşü ne zaman olacak acaba?
Bakalım ne zaman olur.
Lütfen.
<laughs> Şimdi efendim ben birkaç kişiye söz vermek istiyorum.
Evet.
Eğer Fahrettin Hocam ve Belkıs Hanım müsaade ederlerse. Biraz buradan çıkan fikir ne olabilir diye. Nitekim Gülbin Hanım da bunu ifade ettiler. Onun için Şebnem Hanım sizden başlayalım. Ama Duygu Hanım size de söz vermek istiyorum eğer uygunsa.
Ben de çok teşekkür ediyorum iki konuşmacıya da.
Tabii bu bir soru değil.
Benim Evet.
Yani rahatlıkla birkaç dakikaya geçmemek kaydıyla kendi görüşlerinizi söyleyebilirsiniz.
Benimki görüşten ziyade son günlerde etkisinde kaldığım bir konunun her iki konuya da çok yakın olduğunu hissettiğim için son günlerde yoğun olarak Fazıl Hüsnü Dağlarca anılıyor. Biliyorsunuz ben de naçizane böyle bir toplantıda Ahmet Soysal'ın Dağlarca hakkında bir değerlendirmesini çok ilginç buldum. Kendisi Dağlarca'yı bilinç dışının şairi olarak son Fransa'da yayınlanan bir makalede Okuduğunu söyledi. Burada vahiy, ilham noktasında burada Dağlarca'ya çok yakın bir şey hissettim ben.
Bu hükme yakın bir şey istiyoruz.
Ve bu hükme yakın ve özellikle bizim bildiğimiz ya da toplumun içinde çok yaygın yüzüyle bilinen Dağlarca değil de 90 sonrasında uzaklara giyinmek, sığmazlık gerçeği gibi maalesef bizim kitaplarımızdaki, okul kitaplarındaki Dağlarca'nın çok ilerisindeki bir Dağlarca için yapılan değerlendirme bu.
Evet.
Burada işte ifade ederken bir ağaçtır insan, Allah'a inanırken yaprak döker yarısı, yapraklanır yeniden gibi bir takım şiirdeki ortaya çıkan ürünlerin daha ziyade bu bilinç dışının şairi kimliğiyle ortaya çıktığını ifade ediyor. Ben de burada edebiyatla felsefe arasında iki çok değerli konuşmacıyı dinlerken hep Dağlarca ile bağlantı kurdum. Burada bunu sizle paylaşmak istedim ve bu anlamda bilinç dışının ilham, vahiy, edebiyat, şiir, söz, dil ve aktüel ürün olarak ortaya çıkışında bir küçük de şuurumu söylemek istedim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Siz bir yıldan beri, 1,5 yıldan beri Dağlarcı'yla çok meşgulsünüz değil mi? Okuyorsunuz da çok zevkle dinliyoruz değerlendirmelerinizi. Tahmin ediyorum buradaki bilinç dışı sözü bilinç dışı kavramına sığacak bir manayı ifade etmiyor. Yani bilinç dışından çok daha farklı bir şey var orada. Ahmet Soysal'ın bahsettiği bilinç dışında.
Evet. Ve kendisinin ifadesi değil bu.
Yani onun üzerinde duralım Sayın Hocam.
Evet.
Yani o bilinç dışı, hayır yani bu evet yani başka bir şey bu.
Yani bu, evet.
Evet, bilinç üstü.
Yani olabilir. Orada tabii bir çeviri sorunu da söz konusu olabilir.
Evet, evet.
Çünkü kendisinin Fransızca bir makalede yeni yayınlanan ve çok yetkin bir makalede.
Bir de tabii Batılılar da bizi ancak kendi kavramları ve kategorileri çerçevesinde idrak ediyorlar ya da edemiyorlar.
Evet.
Yeterince idrak edemiyorlar. Burada çok daha farklı bir şey var. Belki biraz sonra üzerinde durulabilir. Muhayyile kavramı üzerinde bana kalırsa Fahrettin Hoca çok önemli bir harekette bulundu. Muhayyile, hayal, hayal gücü. Bunun üzerinde durmak yararlı olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Sayın iki Mehmetoğulları diye
Efendim merhabalar. Bütün dostları saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
hoş geldiniz.
O kadar tanıdık bir güzel yüz var ki burada. İnsan kendisini Bir yerden toplantıya dahil etmek istiyor. Sayın Belkıs zaten zihnen ve ruhen o maksatla kullanmıştım bu ifadeyi.
Zaten buradasınız.
Sayın Belkıs Hocam'ın o kadar güzel açılımları oldu ki ben de gerçekten bir eğitim tarihine de zaman zaman yönelen birisi olarak bunun eğitim tarihinin ortasında bir yerlerde duran bir söylem olduğunu hocamın söyleminin ve geliştirilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum ama Sayın Olguner Hocam'ın bugünkü konusu, doğrusunu söylemek gerekirse ben de yeni açılımlara vesile oldu. Onları paylaşmak istiyorum sizlerle kısaca. Bu toplantılardan birinde de yine sizlerle paylaştığım inanç ve maneviyatla ilgili bir konum var benim. O hala birlikte yürüdüğümüz bir konu. Onunla ilgili açılımlarım oldu burada. Şimdi medeniyetler aslında bugün yaşadığımız, özellikle büyük şehirlerde yaşadığımız bence galiba daha çok bir medeniyet sorunu. Çünkü hepimizin bildiği gibi aslında medeniyetler bir din üretip doğurmazlar. Büyük dinler, büyük dini gelenekler bir medeniyet üretir ve biz onu kendimize göre, kendimize özgü biçimlerde kullanırız. Galiba büyük şehirlerde yaşanan şey bu. Büyük şehirler kendine özgü bir inanç doğurdular ki bu inanç aslında bir yönüyle bana göre sakat bir inanç tarzı. Çünkü büyük bir dini geleneğin ürettiği bir şey değil, tam tersine küçük bir problemin ürettiği bir inanç tarzı. Bir tersine dönmüşlük söz konusu. O yüzden hiçbirimize uymuyor. Kimimize büyük geliyor, kimimize küçük geliyor. Bize uymayan bir tarz olduğunu düşünüyorum. Ve o sebeple Murat Bey arkadaşımın söylediği belki birçok kültür merkezi oldu büyük şehirlerde ama kendiliğinden doğal ve medeniyetin bize taşıdığı bir süreç olmadığı için henüz bize ait değil. Takdir edersiniz ki biz çok büyük bir dini geleneğin de mensuplarıyız. Ona uygun kültürel, sanatsal, edebi, maneviyata yönelik üretimlerimiz olmalı. Henüz bunu yakaladığımızı ve yani şu önümüzdeki günlerde de hemence yakalayabileceğimizi düşünmüyorum ben açıkçası. Ama bunu özlediğimiz, o geçmişten bugünümüze taşımaya çalıştığımız, aradığımız şeyin de tam da bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sadece bizim sorunumuz da değil. Kurumsal olan ile, kurumsal aktarımlar ile bireyin tam içinden gelen, bireyin tam kendisine ait arayışların da bütün dünyada birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. İşte benim bugünlerde yine üstünde durduğum açıklamaya, önce kendimi tatmin ederek açıklamaya çalıştığım bir şey.
Batı'da spirituality olarak kullanılıyor. Biz tam olarak ona ne karşılıkla karşılık vereceğimizi bilmiyoruz ama maneviyat büyük oranda sanki onu karşılıyor gibi. Bu dini geleneklerin maneviyatla mücadelesi gibi algılanıyor bütün dünyada ve kurumsal dini geleneklerde çok açık bir düşüş var. Din sosyologları bunun üzerinde çok duruyorlar. Kurumsal dini gelenekler bir erozyon içerisinde. Buna karşılık maneviyatta bir yükselme var ve Batı'nın kendi kendine kurguladığı sekülerleşme projesi bu manada tutmadı ve hatta sekülerleşme bizde irtica için çok kullanılan bir şey, irtica yer altına indi. Batı'da şöyle diyor, sekülerleşme yer altına indi. Bu ifadeyi kullanıyorlar. Tam tersine maneviyatta bir patlama yaşanıyor ve bütün dünyanın her yerinde yaşanıyor. Şimdi burada benim bir sorum var. Sayın Fevzi Samuk Bey hocam da ifade ettiler. Biz bu ilhamın, çünkü maneviyat böyle bir şey, kurumsal olandan biraz dışarıya taşıyor, insani olanı ve insanın ihtiyaçlarını dikkate alıyor, paylaşılmış bir dini tecrübeden bahsediyor, sürdürülebilir bir dini tecrübeden bahsediyor ve insandan bahsediyor, daha çok insandan bahsediyor gibi. Burada bir noktada avantajlıyız, bunu ifade edeceğim, son cümlemin şeyin sonuna yaklaşıyorum. Bizim bir avantajımız var, bizim dini geleneğimiz kurumsal olanla insani olanın arasını bu kadar çok ayırmaz. Böyle bir avantajımız var. Bunu mutlaka kullanabiliriz, bunu kullanmalıyız. Bütün dünyaya göre bu açıdan şanslıyız. Çünkü hiçbir kuruma bağlı olmadan da sizin dindar ve manevi bir birey olmanız mümkün. Bu kullanılabilir bir şey fakat bu noktadan sonra riskler başlıyor. O noktada da işte spirituality, eskiden bizim spiritizma diye kullandığımız insanın kontrol noktasını, o denge noktasını kaybettiği, bu ilham benden mi geliyor, Tanrı'dan mı geliyor, yoksa herhangi bir şey mi, bunu algılamakta güçlük çektiği bir noktaya geliyor ve o zaman işte bir noktada evet bazen bu sanatsal ilhamlar olup çok büyük sanat eserleri oluyor, manevi eserler oluyor ama bir noktadan sonra da bakıyorsunuz kişi Tanrı oluyor, Tanrı'nın oğlu oluyor, İsa Mesih oluyor, bir dengeyi yitiriveriyor. Bu denge çizgisini biz nasıl saklayacağız, nasıl koruyacağız? Burada hangi bilgi, tecrübi mi, vahyi mi, ilhami bilgi mi, hangi bilgi bana daha çok yardımcı olacak? Bu bence bugünün sorusu diye düşünüyorum. Soru sorarak bitiriyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ediyorum.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yüreğin olabilir.
Ve Sayın Mehmetoğlu'na veriyorum.
Diğer Mehmetoğlu'na.
<laughs>
Efendim çok teşekkür ederim. Aranızda bulunmaktan onur duyuyorum.
Siz Mehmet kızıydınız, o Mehmet Efendi.
Ben çok istifade ettim. Yurdagül Hanım zaten söyleyeceklerini büyük oranda söylemiş oldu ama mesela Belkıs Hanım orada üzerinde çok durmadı ama bu sohbet mahalleri, sohbet yerleri aynı zamanda birer şifahane gibi, yani darüşşifa gibi düşünülebilir. Yani birer psikoterapi merkezi gibi düşünülebilir. Yani alanımdan çıkarak söylüyorum. Yurdagül Hanım biraz girdi. New Religious Movement dedikleri bu yeni dini hareketlerin temelinde de bu aşırı rasyonelite baskısı var. Onu tartışıyoruz.
Aşırı akılcılık baskısı değil mi?
Aşırı akılcılık var. Yani matematiksel din ifadesi gibi anlaşılabilir. Fahrettin Hocam ona değindi. Estetik, etik, ahlak, duygu yoksa o zaman bu tür arayışlara giriyor insanlar. Yani girişte yaptığınız o 1-2 eşittir, güçtür tanımına da bir bakmak lazım. Yani biz güçten ne anlıyoruz? Yani nasıl bir güç? Ezen bir güç mü yoksa yardım eden, merhamet dolu bir güç mü? O önemliydi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Mehmet Bey. Bir başka değerlendirme yapmak isteyen arkadaşımız var mı? Bir müzakereci olarak bir değerlendirme. Evet. Var mı efendim? Buyurun lütfen.
Şöyle düşünüyorum. Zannediyorum ki günümüzde insanlar duyu organlarını tam anlamıyla kullanamıyorlar. Sadece görme ve dokunma duyuları gelişti artık insanların. Dolayısıyla dokunabildikleri ve görebildikleri şeyleri seviyorlar. Bunun sonucunda da bir takım metafizik adlandırılan, aslında işte hakikaten bilinç dışı. Çünkü burada şuursuz parantez içinde kullandığım tabir, bu tarz yönlendirmeler içine dalan bir grup oluyorlar. O zaman sanki tatma ve işitme duygumuzu da aynı oranda geliştirmek, o da hakikaten bir eğitim gerektiriyor diye düşünüyorum. İnsanın tek başına yapabileceği bir şey değildir demek istedim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir değerlendirme. Buyurun efendim. Semahat Hanımefendi. Semahat Yüksel Hanımefendi değil mi?
Estağfurullah. Ben çok dinleyemedim, özür dilerim. Onun için
Evet. Sema Hanımefendi değil mi?
Ben dinlemekle yetiniyorum. Sağ olun.
Peki, Hülya Hanım. Buyurun. Aynen.
Çok teşekkür ediyorum Belkıs hocamıza da, Fahrettin hocamıza da. Bu seri panellerin esas sorusu akademi ne demektir, akademi olmak ne demektir sorusuydu. Bu Toplantıların her birinde pek çok şey öğrendik ve pek çok ilham aldık akademinin nasıl bir yer olacağıyla ilgili. Fakat bugün hepsinden daha çok özellikle Belkıs hocamızın edebi muhitlerle ilgili verdiği bilgi doğrultusunda akademiyle ilgili başka bir çağrışım oluştu bende. Bunu biraz Fahrettin hocamızın mesela fazileti öğretirken fazilet kavramının ne olduğunu öğretmek yerine Kur'an'da faziletli kişinin kim olduğu gösterilir örneğiyle de bağlantı kurarak böyle bir ilham oluştuğunu söylemek istiyorum. Galiba edebi muhitler bir bilginin bilgi olarak, bilgi düzeyinde, enformasyon düzeyinde aktarıldığı, kişiden kişiye öğretildiği ve paylaşıldığı yerler olmanın yanı sıra aslında o bilgilerin sahibi olan insanların ve o bilgileri içselleştirmiş insanların nasıl yaşadığının da görüldüğü yerlerdir. Ve burada eski tabirle bir hocanın rahle-i tedrisinden geçmenin yanı sıra pek çok insanın da o kişi olarak nasıl göründüğünü gördüğümüz yerler. Bu bakımdan bir kültür muhiti oluşturuyor ve bir medeniyetin inşasında bu muhitler önemli yer tutuyor. Dolayısıyla insanın kendini inşa etme sürecinin aslında bir muhit işi olduğu söylenebilir.